Sabah saat 6:40 ve uykulu bir şekilde İstanbul'a gitmek için, Cem için kalktım. Bu sefer sadece bir çanta götürüyorum. Laptop falan içinde işte. Öyle. Evet, hala beceremiyorum video çekmeyi. Ve İstanbul yolculuğu başladı. Klasik uçak kanadından video. Burayı Kerim çekti. Biraz zorla da olsa teşekkürler Kerim. Ve şimdi İstanbul'a geldik ama etkinlik alanına nasıl gideceğimizi bilmiyoruz. Onu öğrenmeye çalışıyoruz. Dur.
Sanıyorum için alamadım. 4 metrosu Ayvalık Çeşmesi L1'de ineceğiz.
Aytu, yeni video ne zaman?
Hasan yeni video ne zaman?
Hocam.
Ege şimdi maymun. Evet Ege.
Evet arkadaşlar, öncelikle Kasamızı korkutmuyoruz.
bize şifa mı hazırladın?
En önemli kural bu. Kasamızı korkutmuyoruz. Öncelikle.
Ege. Mükemmel oldu.
Oy, kimin telefonu lan o?
Senin.
<laughs> Oğlum çok korkunç lan. Dur dur, şunun altına koyayım.
Ama mattan daha güzel fırlar. Ya şu an güzel duruyor.
Pardon, söylemiyorum.
<laughs> Ama şeye bak.
Aytu.
Ya dur bir Allah bilgisayarı kuralım.
Mouse.
Aytu ustam şifa mı hazırladınız?
<laughs> Ege roleplay.
Etli mantar.
Etli mantar mı bu? Monitörümüzü korkutmadan açıyoruz arkadaşlar.
Niye hep aynı şeyi söylüyorsun Ege?
Çünkü korkutmamak önemli.
Ustam bize şifa mı hazırladı?
Şifa bu şifa, bak bak. Oy buzum. Şuna bak. <laughs>
Yırtacaksın şimdi gerizekalı.
Eleme göz nuru.
İşte bu. Bak bu parçayı çıkarmak istemediğim için böyle bir yönteme başvurduk.
Aytu da kablo düzenlemesi yapıyor.
Hala çekiyoruz.
Abi.
Ege çalışmasın, televizyon olarak kullanalım burada.
Aa, gerçekten lan yapmadık mı?
Yapmadık.
Ha, üçüncü alalım Ege yerine.
Bak. <laughs> Oraya da sadece zurna koyuyoruz değil mi?
<laughs> Oha çok mantıklı Ege. Kovayı.
Hayır. Aklıma bir fıkra geldi. Fıkra değil daha doğrusu.
Anlat.
Bir tane dinci varmış, tamam mı? Adam asılmak üzereymiş. Demiş ki ben asılmayacağım, ölmeyeceğim, Tanrı izin vermeyecek demiş. Giyotin asılmıyormuş bu arada. Giyotin öldürülüyormuş. <laughs> Tamam. <laughs> Giyotin tam boyuna inecekken durmuş. Demiş ki Tanrı beni kurtardı. Sonra <laughs> biraz uzaklaşır mısın? Teşekkürler.
Oğlum yangın tüpümüz var lan.
<laughs> Dur dur, dikkatimi dağıtma. Sonra nasıldı o? Dur.
<laughs> Anlatsana.
Dur oğlum unuttum. Burayı kesersin abi. Binbaşı Binbaşı.
Monitör kasa, monitör kasa bir tane de sana kalıyor. O sana da kullandırmıyor.
Hikayemi bitirebilir miyim? Evet, sonra bir tane de fizikçi varmış, tamam mı? Fizikçi demiş ki bu giyotin beni öldürmeyecek demiş. Boynu gelmeyecek demiş. O da demişler ki niye? O da demiş ki orada bir ipte bir düğüm var. O yüzden demiş. Düğümü çözmüşler. Kesmiş giyotin, adamı ölmüş. Yani her bok öyle şey yapmayacaksın. Defol yeter artık. <laughs>
Ben adam değilim. Oy.
Ne?
Abi bu nedir ya? Şunu şuraya asalım mı lütfen?
O benim mousepad'im.
Göster.
Bunu ne yapabiliriz? Tam oraya göster.
Olsun.
Onu şöyle asmamız yok mu? Bu da Ege'nin hediyesi. Peki Aytu yeni video
Yeni video ne zaman? Aytu onu söylesen.
Yeni video ne zaman?
Yok, atmayacağım, askere gidiyorum.
Asker vlogu gelir mi peki?
Hocam bir dakika perdeleri kapatabilir miyim?
Çantamda ne var?
Komutanım telefonumu rica edebilir miyim?
Şu perdeyi bir çeker misin ya?
Komutanla mermi challenge.
Hasan vlog istedi de. O Tugay komutanına, Tugay komutanı, komutanı.
Binbaşı Özçelik. Binbaşı Özçelik. Başı Özçelik.
Ama sahile yapıyoruz. Kurallara uysana köpek.
Kurallara uyu. Nasıl askersin sen bir daha asker ol.
Uyarı verdi, uyarı verdi, uyarı verdi. Lan bu alan bitti. Seni hain köpek.
No.
Hemen her şeyi temizliyorsun.
Hemen.
İşte iPhone aldığı için.
Cidden öyle bu arada.
Aa, Spiderman mı?
Gel.
Abi.
<laughs> Hayır ya, hayır.
Abi.
Hayır. Ben de nereden tanıyorum diyorum ya. Sen şey...
Abi sen aileler yarışıyor da var mıydı?
Asuman hani sanıyordum.
Bak şimdi. Görüntülü.
Abi sen örümcek adam mısın?
Abi örümcek adam mısın?
Öyle yapmayın lan.
Bir poz verebilir misin? Bir fotoğraf çekinelim.
Abi fotoğrafımı çeksene.
<laughs>
Abi sesin ne? Hasan.
Çek çek.
Ya gel gel, nereye kaçıyorsun? Gel ya. Balık adam.
Ben burada abi yok.
Sen niye balık değilsin?
Ben balık olmayı seçmedim.
Abi sen balık adam mısın? Sen Çinaz musun abi?
Evet.
Merhaba hocam.
Siz kimsiniz?
Biz
Sen nereden geliyorsun?
Peki fanusun nerede senin?
zurna deriz hocam.
Takım elbisen nerede?
Yanımda taşımıyorum.
Nerede? Bu da Pendik'te. Ya yakın. Siz niye bu kadar geç geldin?
Çünkü geç çıktık.
Aytu'nun çöpleri var burada.
Dur dur bekle bekle.
Var ne kadar yer açtın?
Ben de telefonu alayım aynı anda çekelim mi?
O Aytu Usta şifayı çıkarmış.
Ya pardon, USB ne demek?
Ben bir chat.
Aa! <laughs> Dur kafam da gelmiş. Bir saniye.
Abi bir yıldır sadece odamın köşesinde duruyordu.
Oğlum bak çürümüş resim artık.
Sana... Ha buna sen yağdan, biri yemek yerken yağ damlattı buraya.
Ege kesin Ege.
Ya da yemeği üstüne koydu.
Bu adamı daha önce rüyanızda gördünüz mü acaba? <laughs>
Evet olabilir.
Hadi balık da çekinsin.
Ben balık değil.
Sen balıksın. Yüzünü sansürlemeyeceğim.
Hayda.
Bu adamı daha önce rüyanızda gördünüz mü? Atma lütfen bu sefer. <laughs> Hayır.
Hiç gördünüz mü?
Rüyanızda.
Rüyamda gördüm ben.
Evet.
Evet. Şu an ben artık rüyamda görmeye başlayacağım.
Benziyor mu?
Hatırlamıyorum.
Allah.
Hiç benzemiyor şu an.
O sevinçli mi? Doğru kişiye gidiyorsun. Rüyasında mı? Neyse. Bu kişiyi daha önce rüyanızda gördünüz mü acaba?
Rüyamda gördüm mü?
Fısıldayarak gelsin çabuk diye. Çok iyi.
<laughs> Rüyanda gördün mü bu kişiyi daha önce? Evet. Çok beklediğimiz tepkiyi alamadık.
Hadi gidelim. Bu adamı hiç gördün mü?
Evet, soytarılığımızı yaptık geldik.
Artık baş tacımıza koyalım ölmüş gibi böyle.
Böyle devam edeceğiz abi.
Çok motivasyonel.
Şinasi Bey.
Aa, balık ve örümcek adam gelmiş.
Ama geç kaldın ama. Bakın şurada vida falan var. Dönüyor falan.
Ben bunları bir yere atayım istiyorsanız oradan.
Senin ekran kartını kırdın değil mi sen?
Kırmadım, yok. Takmadım
Kırdın.
Ekran kartını şu vidalar olmadan kullanıyormuş.
sadece.
Mailden mi atayım ya?
Bağlamamış vidaları.
Hayatımda kazık.
Cem'den sonra senin kartını alacağım ben.
Yo.
Sen ne yapacaksın?
Vermem.
Askere mi götüreceksin?
Ben senin kartını ne yapacağım?
Yok, ben seninkini alacağım.
Yo. Şimdi var ya bunun %99 çalışmayacak ve bir daha sök bir daha yapacağız. Termal macun gene boku yiyecek.
Neden?
Çünkü çalışmıyor.
Çünkü yeni video atmıyorsun.
Evet, doğru diyor. Üstten şöyle yapıştırsak yeter. Şöyle yapsak. Öyle miymiş? Öyle miymiş? Haberim yok.
O kaydı.
Yok, o ayrı
Merhaba.
Evet, şimdi tema açıklanacak, onu bekliyoruz. Çekiyorum şu an. Şu an gece moduna geçtik. Aytu şeyde.
Videoda.
Ege ortalıkta yok. Aç ayı doymadı, yemek sipariş etti. Biz de bir şeyler söyledik ama yemeyeceğiz sanırım. Bilmiyorum.
Zehir olacak patates var ya.
Evet, öyle olacak. Küçük olsun dedim ya, büyüğe gerek yoktu da. Ege açken kendini Tuna Tavus sanıyor. <laughs> Aha geldi. Geldi. Ucube geldi.
Bakalım şimdi öküz gibi bir şey mi gelecek?
İtihan çomağı hazırla. Yiyemezsek sen bitireceksin. Söz. Ege.
Hı?
Komik bir şey söyle.
Lan. Patates ya.
Atom Usta son dakika bir krallık yaptı, böyle bir şey verdi. Aytun, ne diyorsun bu konu hakkında? Güzeller mi?
Ben direkt kafa bandı da var bunun mis gibi.
Sen konuşma Soner.
Ben istediğim bir tuşa bastığım zaman varil objesinin 0 0 0 değerine gelmesini istiyorum mesela. Bunu DoTween'de şu şekilde yapıyoruz. Update'e geliyorum. If input nokta get key down key code nokta.
Şu an Ege'nin önerilenlerini size göstermek istedim. Kaydır.
Azim, çalışma, mutluluk.
Komik bir şey söyle.
Porno.
Allah kahretsin seni. Şu an saat 1.30. Ege internet ayarlamaya çalışıyor.
iPhone'da bu olmuyordu işte.
Şimdi Aytu neler yaptığını anlat.
Her türlü senin telefona ihtiyacım var.
Gün sonu raporu ver.
Bugün 12'de uyandık, yemek yedik, 4 gibi işe başladık.
Galiba ya. Ya şey, bu şey. Mesela Wi-Fi.
Hasan bir şeyler yaptı böyle blok alma bilmem ne bir şeyler.
Bilgisayarda da Wi-Fi yok zaten. Ama
Hasan uyumaya gidiyor, ben modellemeye devam. Bir saniyedir bitti, render alacağız.
Yatacağım ben. Enayiler çalışsın. Ege komik bir şey söyle.
never ever.
Have I changed on my niggas?
Hı?
Onu deme işte.
<laughs> Onu deme.
Neden oğlum ben şunu böyle üstünde örteceğim. Bunu geri örteceğim.
Oğlum vallahi yatayım ya şöyle üstü. Ben zaten burada arkadaşlar.
Aytu yeni video ne zaman?
Yok yok. Bırak uyuyalım yalvarırım.
Aytu yeni video ne zaman?
Yok.
Niye?
Yok.
Yeni rekor mu? 4900'ü mü? 5000'imiz var.
5000 mi?
5000.
Tamam mısın? Hayır bir fake'len. Of ya desene bir bekle.
Bir dakika.
Bekle bekle bekle. Oğlum elin klavyede olsun.
Of ya. Bir saniye, bir dakika.
Ege duygularını alabilir miyiz?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bana geliyor.
Kalbim çıkacak gibi abi, çok heyecanlı.
Kesin senden
İzle, hareketi izle. Bak satacağım ama bu satışı güzel satmak istiyorum. Ananı... Aman burada mı düştü? Evet. Düşmez şimdi. O var ya şu an. O şu an var ya, aman aman. Alkış ya. Oğlum adam nereye geldi ya? Düştü. Abi buradan düşme. Hayır. Herhalde 20 saniyede oraya bir daha çıkamayacağını düşünerekten o halde 5 dakikada 10.749 santim. Tebrik ediyorum. Elini sıktım. Nasıl geçti?
İyi geçti. Beklediğimden çok daha iyi geçti ya.
Bu kadar. Sence birinci olur musun?
Göreceğiz.
Göreceğiz. O halde. Nasıl göreceğiz? Evet. Sıradaki için sıfırlıyorum.
İşte bu lan.
Efendim?
Formalite yapalım artık.
Formalite ne abi?
Arkaya müziğimizi açalım.
Ha.
Sırayla oynayalım. Kimse
Sırayla oynayalım. Dur dur ben oynayacağım sana. Dur. Tamam, bir alkış. Bir alkış. Sen bana bir gergin yapıyorsun.
Bayağı güzel. Bundan daha iyi.
Halledersin oğlum ya. Kim daha şimdi? Sen bir tek titrersin gibime geliyor. Zaten. Oo, bak ben ya. Bir devam oğlum devam. Daha hala geçebilirsin ya. 4, 3, 2, 1. Hadi oğlum. Aa tamam oldu. Oldu tebrikler tebrikler tebrikler. Gel. Evet.
Direkten
3759 santim.
Güzel bir santim.
Ege'nin üçte biri. Ege 10.749. Aytu 3759. Aç bakayım bunu. Aç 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 aç. Bundan şu anda bu dünyada bir adet var. Böyle de satıyoruz. Bu arada daha ben de görmedim. Umarım iyidir. Sponsorumuz Randomoni verdi bu arada bunları. Kendisine çok teşekkür. Başlatalım.
Arkadaşım Emre, Salih, Melih ve diğerlerine selam olsun. Bu kadar.
Selam olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen bir saniye telefon teslim edip geliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Artık bununla dolaşırsın koridorlarda. Tamam, teşekkür ediyorum.
Şimdi bir süre dışarıdaydım. Geldim ve şöyle bir şey bırakmış biri Unity projemin içine. Şimdi sizle birlikte açacağız bunu. Açıyorum, açıyorum, açtım. Spider-Man'e abone ol bence demiş. Olmayacağım. Evet, bu kadardı. Ege, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Süper.
Balık bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Birileri gizli mesaj bırakmış projemize.
Ne yazmışlar?
Örümcek adama abone ol yazmış. Bence demiş.
Ben korktum, ben olurum.
Ben de mor balığa abone
Ona olmam. Ve jam bitti.
Evet.
Eşyaları toparladık.
Yorulduk. Başım hayvan gibi ağrıyor.
Benim de başım ağrıyor.
11 saat yol gideceğim şimdi. Gidince direkt yatacağım.
Ben 4-5 saat falan herhalde topladım da.
Ben çok
Evet Aytu, bu senin büyük ihtimalle son jaminde, ne hissediyorsun?
Bilmiyorum, çok garip duygular içerisindeyim ama büyük ihtimal askerde falan böyle düşüneceğim bunları.
Evet.
Şu an böyle yorgunluktan bir bok düşünemiyorsun ama.
Ben yarın senin kolunu kıracağım, gidemeyeceksin askere.
Askerde ne güzel yapmışız falan diye düşüneceğim değil mi? Ya da abi askere gidince böyle...
Dayanamayacak, 6 ay sonra çıkıp gelecek böyle, hadi bir daha jam yapalım diye.
Peki zurna jam yapmamız yok mu abi?
Yok. Açık net yok.
Altına girecek iş değil.
Zurna jam.
Son bir kez ağlama odasını göstereyim. Fotoğraf çekinelim önünde de öyle. Bir devrin sonu.
Çekeceğim mi?
Yok şey, video çekiyorum indirirken.
Kaçta kovarlar yani?
Sanırsam 9.
9'da kovarlar mı?
Galiba. Yani sen bir dene şansını. Kovulmamayı ben bilmiyorum abi direkt yani. Hiç bilmiyorum abi.
Burada mı kal?
Ben alıyorum bunu.
Vallahi vereyim Ben gidiyorum zaten.
Yok yok, lütfen lütfen. Sonraki ceme getiririz.
Sonraki ceme kalamayabilirim abi.
Evet, askere gidiyor. Zurna Dev'in bitişi olabilir bu biraz.
Yok oğlum, ne yapacak adam, hayatı boyunca asker mi olacak?
Askerlikte kalacak.
Öyle bir seçeneğim de var.
Ha öyle mi? Bir şey olmaz, ben seni ziyarete gelirim. Askerde yaparız.
Komutanla birlikte.
Ha, komutan olacak mı?
I feel like fucking something, but we could be corny, fucking sugar. I ain't no
Zombi çok. Ya bak intro yapıyorum abi.
Görüyorsun. Parayı görüyorsun. Zenci işi.
Pringles.